Arkadaşlar merhaba. Ütopya Çiçek Evime tekrar hoş geldiniz. Ee, kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ve videoya ufak bir beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Ee, bugünkü videomuzda bu yeni gelen türler, daha önce göstermiştim kargo açarken, e, Echeveria, First Lady'ler. E, bunun bir tanesini kendime ayıracağımı söylemiştim arkadaşlar. Bundan çelik alacağım. Yani kelle uçurma dediğimiz işlemi yapacağım. E, şu kısımdan e, kesip üst rozeti e, ayrı bir saksıya dikeceğim. Alt rozeti de bir başka e, bir tık daha büyük saksıya geçirerek e, önümüz bahar biliyorsunuz. Onun da yeni yavrular vermesini bekleyeceğim. Şimdi öncelikle e, falçatayla şöyle şu kısımdan telefonu görebileceğiniz şekilde ayarlayayım. Şu şekilde kesiyorum. Şöyle çekeyim daha rahat görün. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan şöyle aldığım zaman alt kısmı yeterli gelecektir. Evet. Bu kısmı e, hemen yeni bir sukulent toprağına dikeceğim. Şu gördüğümüz gövdeyi de bir tık daha büyük saksının içine hemen toprağımı doldurup ona dikeceğim arkadaşlar. Ee, gövdenin toprağını tamamen temizlemeyeceğim arkadaşlar. Öylece dikeceğim. Çünkü bu e, yavru vermek için bir yandan güç verirken bir yandan da yeni kök yapması için uğraşsın istemiyorum. İki sefer güç harcasın istemiyorum. O yüzden olduğu gibi bu şekilde dikeceğim. Biraz gövde yamuk kalmış ama acaba toprağı da bayağı sert. Şu anda hırpalamak istemiyorum. Önümüz bahar biliyorsunuz. Tam üretim zamanı. Böyle bir tık daha büyük saksıya bunu e, yanlarına toprak ilave ederek kendi sukulent toprağımdan toprak karışımımı nasıl yaptığımı e, toprak karışımı videolarım var arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Birçok videom var sizlerle paylaştığım. Evet, toprağımın içinde sukulent yaprakları da çıkabiliyor. Şöyle saksının kenar kısımlarını, evet, gövde bu şekilde kalsın. Evet, bir yaprağımız daha çıktı. Bir krasula türünün yapraklarıydı bunlar da.
Evet, bu şekilde bunu böyle yapacağım. Ee, şimdi bunu da köklendirme hormonuna batıracağım arkadaşlar. Öyle dikeceğim. Onu da sizlerle hemen paylaşıyorum. Evet, köklendirme hormonu toniğimi yanıma aldım. Ee, şişenin kapağına biraz bir miktar e, köklendirme hormonu solüsyondan döktüm. Şimdi bitkimizi dikeceğim. Şu şekilde saksının ortasında bir delik açıyorum arkadaşlar. Bitkimizi de solüsyonda bir müddet bekleteceğim şu şekilde. Yan kısımlarına da değecek şekilde. Bunu diktikten sonra uzun süre su vermeyeceğim arkadaşlar. Toprağım zaten oldukça nemli. Şöyle kenarlardan toprağımı sıkıştırıyorum. Toprağın iyice dibe çökmesini istiyorum arkadaşlar. E, bitkinin e, yapraklarının toprakla direkt temas etmemesi için de daha önceden hazırladığım e, iri ponza ve ince kil bilyesi var arkadaşlar. Hidrokültür. Ondan da şu şekilde bu kısımları dolduruyorum. Hem bitkimiz toprakta daha sabit duracaktır saksının içinde. Yerinden oynamayacaktır. Bu sene kış çok çetin geçti arkadaşlar. Gerçekten çok soğuk. Yani kat kat giyinmekten artık robot gibi hareket edemez oldum. E, dükkanda ısıtıcı olarak U F O kullanıyorum. Doğalgaz yok. Binada var. E, biliyorsunuz evimin altında dükkan. Oturduğum evin altında. E, dükkanda doğalgaz olmadığı için elektrikli U F O ile ısınıyorum. Ama o da e, çok fazla ısıtmıyor. Bütün kışı böyle soğukta geçirmek zorunda kalıyorum.
Evet, biraz daha yanlardan şöyle sıkıştırarak şu ponza taşlarının da yapraklarının üzerinde kalmamasına özen gösteriyorum. Islandığı zaman yaprağa e, herhangi bir zarar vermesin, çürüme olmasın diye tamamen yapraklarının altını dolduruyorum. E, şu anda elimde lav taşı yoktu. Aslında ince lav taşı da olsa o da çok iyi oluyor arkadaşlar. Toprağın üzerini tamamen kaplamak için lav taşı da çok faydalı ama şu anda elimde yoktu. Bunları kullanıyorum. Bunlar da çok faydalı gerçekten. Ben çok faydasını görüyorum. Severek kullandığım ürünler. Evet, bitkimizi diktik. Ee, bu hazır. Şunun üzerine de biraz koyalım. Kalan kısmını. Bunun gelişimini de daha sonraki videolarda e, yavru vermeye başladığında sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Bunu da e, bir müddet sulamayacağım. Çünkü onun da e, toprağını bir nevi değişmiş oldum biliyorsunuz. E, saksının içine diktim. Yanlardan toprak ilave ettim ama bitkiyi yerinden oynatmış olduk. Köklerin herhangi bir zarar görüp e, hastalanmasını istemiyorum. Bu şekilde bunları eve açık havaya çıkartacağım. E, iki tane First Lady'm olacak. Bu köklendiği zaman satışa koyacağım arkadaşlar. Hem iyice evde de renklenir. Çünkü aşağı yukarı bir haftadır dükkanın içinde renkler biraz belirginliğini kaybetmeye başlıyor. Kapalı mekanda olduğu için geldiklerinde çok daha kıpkırmızılardı. Video çektiğimde görmüşsünüzdür. Şimdi bu da yavruladığı zaman e, çok daha güzel olacak arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşacağım. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. E, çelik alma, kelle uçurma dediğimiz işlemi birlikte video eşliğinde yapmış olduk. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Sevgiyle, sağlıkla, mutlulukla, bol bol çiçeklerle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.